iki bin yirmi beş yaz okulu ders seçimi ve kayıt işlemini ben de kayıt olarak uygulama olarak gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle eğer yaz okulu ile ilgili bilginiz yoksa ilk yoruma ve video açıklamalarına sabitlerim. AÖF Yaz Okulu iki bin yirmi beş tüm detaylar. Bu sekiz dakikalık videoyu öncelikle izleyin. Sizler için faydası olacaktır arkadaşlar. Şimdi A O S öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine geldik. Önce kayıt bilgisi linkine tıklıyoruz. Kayıt bilgisi linkinde bakın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı yaz okuluna kayıt yaptırmadınız yazıyor. Bunu birazdan değiştiğini görmemiz lazım. Daha sonra sol menüde ders ekle sil işlemlerine tıklıyorum. Buradan şu mavi bölümden ödeme yapmıyoruz. En son sayfada ödeme yapacağız. Öncelikle yaz okulu kayıt işlemine başla diyorum. otuz Haziran beş Temmuz tarihleri arasında seçtiğiniz dersleri değiştirebilirsiniz ama o tarihten sonra değiştiremezsiniz arkadaşlar. Buradaki açıklamaları şöyle bir okumanızı tavsiye ederim. Biraz önce bahsettiğim videoda ben tüm detayları verdim. Yukarıdaki metni okudum, anladım. Biliyor ve kabul ediyorum ve ileri diyorum. Şu en altta not yükseltmek için daha önce aldığım dersleri seçim yapmak istiyorum linkini isteyip tıklayarak daha önce geçmiş olduğunuz dersleri tekrar alabilirsiniz. Tavsiye etmem çünkü en son alınan not geçerli. Geçtiğiniz dersi yükselteceğim derken kalırsanız almış olduğunuz not boşa gider ve son almış olduğunuz not geçerli. Şimdi ben daha önce değişik yaz okulu alma senaryolarını bahsetmiştim önce verdiğim videolardan. Onları artık detaylı geçmiyorum. Ben güz döneminden üst sınıftan üç tane ders, bahar döneminden de iki tane ders alacağım. Güz döneminden çok önemli değil. Sonuçta beş tane, dört tane yeni dersim var. Sayısal görüntüleme teknolojileri dersini ekliyorum arkadaşlar. Evet dedim. Görsel tasarımda yaratıcı düşünme teknikleri ekliyorum. Evet dedim. Evet, üçüncü dönem derslerimi aldım. Geldim dördüncü dönemde de dört dersim varmış. Oradan da ileri tipografi alayım. Tipografi zevkli bir ders. Sanat tarihi alayım. Biraz ezber dersi yazın. Biraz ezber yapıp geçmeye çalışırız. Evet, iki tane de dördüncü dönem dersi aldım. İkişer tane dersim kaldı önümüzdeki sene. Sonraki yıl bir, iki, üç, dört, beş tane üçüncü sınıftan dersim var. Oradan da şöyle bir yaz tatilinde rahat keyifle çalışabileceğim görsel iletişim ve kuramları, kurumsal kimlik tasarımı. Kurumsal kimlik tasarımına bakayım. En fazla beş ders alabildiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Kredi önemli değil. Krediye bakılmıyor. beş tane dersimi aldım. Devam ediyorum. İleri diyorum. Sol tarafta aldığım dersler, sağ tarafta da ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıftan kalan derslerimi görüyoruz arkadaşlar. Bütün bu dersler şu sağdaki panel sıfırlandığı zaman, bütün dersleri aldığım zaman nasipse mezun olacağız. Ücretlerle ilgili daha önce de bilgi vermiştim. Kanaldan bakarsınız. beş ders için iki bin yüz kırk, iki bin yirmi beş yılı ücreti. Evet, buraya geldik. Onaylıyorum diyorum. En başta dediğim gibi ödeme kısmından değil buradan ödeme yapacağız. Ben şimdi kredi kartımla ödeme yapacağım arkadaşlar. Sizler ister kredi kartınızla, ister banka kartınızla, isterseniz Ziraat Bankası A T M'lerinden ödeme yapabilirsiniz. Cuma akşamına kadar ödeme yapmanız lazım. Dikkat edin, yaz okulu süre kısa olduğu için uzatma yapılmaz. Son günlere kalmayın.
Evet arkadaşlar, ben kredi kartını ödememi yaptım. Herhangi bir taksit seçeneği çıkmadı. Önceki yıllarda taksit seçeneği çıkıyordu. Tebrikler, ödemeniz başarıyla alındı yazıldı. Şimdi sol tarafta kayıt bilgisi linkine tekrar tıklıyorum. Evet. Yaz okuluna kayıt yaptırmadınız diyor. Bir sayfayı yenileyeyim. Evet. Hala kayıt yaptırmadınız diyor. Neden öyle bir şey söyledi? Sistemden bir çıkış yapıp giriş yapayım olmazsa. Evet, şimdi kaydınız başarıyla aktiflenmiştir diye ben sayfayı yeniledikten sonra böyle bir mesaj çıktı. Kapat linkine tıkladım. Şimdi kayıt bilgisi linkine tıklıyorum. Evet, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı yaz okuluna otuz sıfır altı iki bin yirmi beş tarihinde kayıt yaptırdınız mesajını aldım arkadaşlar. Evet, buradan derslerimi seçtim. Bir de ders durum linkine tıklayayım. Evet, sarı renkte bu dönem almış olduğum dersler bir, iki, üç, dört ve beş tane yaz okulu derslerimi aldım. Benim daha önce kaldığım ders olmadığı için üst sınıftan ders aldım. Eğer F F kaldığınız dersler varsa öncelikle onları daha sonra üst sınıftan almak istiyorsanız en fazla beş saat derse kadar derslerinizi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e-kampüs'e bir kayıt yenileme yapayım. Çıkış yapıp tekrar giriş yapayım. E-kampüs'te derslerim var mı diye. Evet, e-kampüsten şi- çıkış yaptım. Sonra şifreyle tekrar giriş yaptım ve derslerimin yüklendiğini gördüm. Bir şey daha merak ediyorum. Mesela şu an e-kampüste sayısal görüntüleme teknolojileri dersim geldi arkadaşlar. Bu derse tıklayıp sene içerisinde canlı ders yapılmıyor. Sene içinde canlı dersler yaz okulunda yükleniyor. Yaz okulunda canlı ders yapılmıyor. Mesela sene içindeki canlı dersler buraya eklenmiş. Şimdi şunu merak ediyorum. Ben şimdi bütün dokümanlara buradan ulaşabiliyorum. Peki ders değiştirirsem değiştirmiş olduğum ders de yüklenecek mi onu merak ediyorum hemen. Evet, tekrar ders ekle sil işlemlerine geliyorum. Yaz okulu kayıt işlemine başla diyorum arkadaşlar. Buraları onaylıyorum. Zaten ödememi yaptım, onaylandı. Şimdi mes-, misal sayısal görüntüleme teknolojileri dersini sil dedim. Evet dedim. Sayısal görüntüleme teknolojileri dersi yerine sanatta eleştirel düşünce dersine ekle diyorum. Sanatta eleştirel düşünce dersi e-kampüse gelecek mi? Eğer gelecekse bu teknikte bütün derslerinizi arkadaşlar dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Yani güz döneminde alacağınız dersleri şimdiden seçip onların dokümanlarını indirip kenarda dursun. Ders kitaplarınız, özetleriniz, çıkmış soruları indirip kenara koyar. Sonra tekrar almak istediğiniz dersi alabilirsiniz. Bu da sizin için bir ipucu olsun. Bakalım sanatta eleştirel düşünce dersi gelmiş mi?
Evet, biraz önce sanatta eleştirel düşünce dersini eklemiştim arkadaşlar. Diğer dersi çıkarttım ve sanatta eleştirel düşünce ile ilgili bütün dokümanlar karşımda. Yani göreceğiniz bütün dersleri değiştirerek e-kampüsten eğer çalışmak istiyorsanız, önümüzdeki dönemler için şimdiden elimde doküman olsun istiyorsanız teknikle Cuma gününe kadar derslerinizi değiştirerek ne yapabiliriz? Buradaki görmüş olduğunuz derslerin bütün dokümanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları yirmi ikide canlı yayın açıyorum. Eğer canlı canlı soru sormak isterseniz de bekliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.